Materyalimizin adı Görsel Hafıza Örüntü Kartı. Materyalimizin amacı renk örüntüsü oluşturmak, el-göz koordinasyonunu sağlamak ve kısa süreli görsel hafızayı güçlendirmek. Malzemelerimiz renkli pomponlar, maşa, örüntü kartları ve pomponların koyulacağı platform. Materyalimiz iki aşamada kullanılıyor. İlk aşamada çocuk seçtiği örüntü kartını maşa yardımıyla tamamlıyor örüntüsünü. Pembe, yeşil ve sarı. Hata kontrolünü yan yana koyarak yapabilir. Daha sonra hepsini geri koyacak. Materyalimizin ikinci aşamasında ise, materyalimizin ikinci kullanımı ise çocuk seçtiği herhangi bir örüntü kartında bir kez bakacak, daha sonra kapatıp doğrusunu yapmaya çalışacak. Bu şekilde bakarak da hata kontrolünü yapmış olacak.